Bildiğin gibi değil ya. Acayip bir şey. Hürriyet-i şeriye Cenab-ı Hakk'ın Rahman, Rahim tecellisiyle bir ihsanıdır ve imanın bir hassasıdır. Yani imanı kamil olanlar imanını başkasına bağlamamak hürriyetidir. Hocam biliyordur, abim bir şey biliyordur. Ya bir şey sen ondan daha iyi biliyorsun demek köleliktir. Allah biliyor. Diğerleri naklediyor. Doğruyu naklederse uyulur. Nakletmiyorsa atıyorsun çöpe. Ben size doğruyu, bunu naklediyorsam külliyatı uyacaksınız. Nakletmiyorsam uymayacaksınız bana. İhsan ilahiden fazla ihsan ihsan değildir. Her şeyi olduğu gibi tavsif etmek gerektir. Ve son cümlemiz bu olsun. Tamam. Haletim de müsait değil zaten. Laf dinleyeceksin. Laf dinleyeceksin. Laf dinledin mi rahat edersin. O biraz önce laf dinlemeyeceksin. Kaynağa, esasata, iddia ettiği kaynağa bağlıysa laf dinle, benim lafımı dinle. İddia ettiğim kaynağa muhalefet ediyorsam günahım senin başına. Bana itaat etmeyeceksin. İddia ettiğim dinse dine uyacağım. İddia ettiğim Risale-i Nur'sa ben ona uyacağım. Eğer ben uymuyorsam senin vazifen bana uymamaktır. Çekip gideceksin. Ahmak mısın? Niye bana uyuyorsun? Ben uymuyorum. Ben uymuyorum. Sen bana ne uyuyorsun? Lan ne tuhaf insansın derim. Ya ben uymuyorum, görüyorsun uymuyorum, muhalefet ediyorum. Sen bana niye muhalefet etmiyorsun? Niye bana tabisin? Ama a buna uy, a buna uy diyorsam sen de bana uyacaksın. Bana uymuyorsun. Ben aynayım. A burayı gösteriyorum. Tabii ya. Birbirinizi ilah edinmeyiniz. Niye ilah ediniyorsun ya? Hakikate tabi olacağız o kadar. Allah'ımız bir. Doğruluk ölçüsü, edile şeriye. Ya bunları anlatan da yok ha. İsrarlı da bağırıp çağıran da yok. Hep gel bana, gel bana. Rabbena hep bana, hep bana, hep bana. Rabbena bana. Bana bana. Hep böyle tenkit, eleştiri. Ya bu insanlar bıktı bu tenkit şeyden ya. O şöyle, bu böyle. O onlar öyle gidiyor, bu böyle gidiyor. O yanlış yapıyor. Hayır kardeşim. Meşgul olmayın. Hakikati göster, daha meşgul olma. O kadar ya. Ve ahir davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha temas selavat.